Evet arkadaşlar, yeniden Starlist. Bu videomda arkadaşlar yeniden bir video çekiyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar görevimiz buydu. Görevimizde hemen gidiyoruz arkadaşlar oyunumuza. <clears throat> Görevimizde girdik ve arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arkadaşlar demin diyemedim, o yüzden şimdi yeniden demiş gibi oluyorum. Video yeniden başlamış gibi kısaca. Ya hayır hayır hayır. Ya ama ya arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar görevimizi yapıyoruz. Ve şöyle. Aa, giremedik arkadaşlar. Tekrar oynaya basacaktım. Arkadaşlar lütfen 100 olalım. Zaten arkadaşlar 99 aboneyiz herhalde. Şu benim demin yüklenen video yükleyince ona arkadaşlar bakacağım. 100'sek ya ama ya bir dakika. Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar inşallah şimdi yapabiliriz. 2 saattir zaten ölüyoruz ya. <coughs> Pardon. Şunu şöyle yapalım. Sonuç bak, sakın bana sataşma. Ya. Bak yine vurmaya çalışıyor da vuramadı. Gene vuramadı. Yoksa vuracaktı. Gene vuramadı yani. Bak şu Surge'ün sadece çok az canı kaldı. Şuradan bir. Hop. Şunu da tamamladık. Bayağı iyi gittik. <laughs> O bir oluyor. Arkadaşlar yeni geldi bu simge. Deminki videomda destansta çıktı. Bak şunu şöyle şöyle şöyle. Bitti. Sen de mi? Tamam. Gel. Hop. Gene ya. Gene kötü bir şey. Ya o. Arkadaşlar bir tane görevimiz tamamlandı. Hemen maçımıza giriyorum. Arkadaşlar demiştim. Artık arkadaşlar görevlerimi tamamlayacağım. Hepsini tamamlayacağım. Öyle yapacağım arkadaşlar. <clears throat> Artık öyle yapacağım. Bütün görevlerimi tamamladım mı? Bir 5 tane falan gelsin o şeylerden. Öyle. Brock var gene. Deminki şey yaşamak istemiyorum. Brock'lar bayağı iyi hasar veriyormuş gerçekten.
Orada onunla savaşsın. <clears throat> Ben şuraya doğru çıkayım. O Piper onu öldürdü. Ha, şurada bir karakter var. Surge. Hop. Hadi. Eyvah. Ya hayır ya. Neyse arkadaşlar. Bakalım bir kere daha. Arkadaşlar yeni karakterimizi göstereyim ama arkadaşlar ismi galiba Char. Her arkadaşlar Char ismi. <clears throat> Ama arkadaşlar karakterimiz full gelince ben size tabii ki onu göstereceğim. Belki arkadaşlar resimlerden de gösterebilirim. Ölebilirim. Geliyor. Ben de oraya geçeceğim. Geçeyim mi? Aşağı bakayım. Nerede? Şurada mı? Burada yok. Şurada mı? Tamam, o ilerlemiş arkadaşlar. Aa, orada. Ha, yok o değil, o Broco. Şuraya girelim. Biraz dans edelim. Şurada birileri var mı? Aa, var cidden var. Var. Kaç. Ama ya nasıl oluyor bu arkadaşlar? Of. <coughs> Pardon arkadaşlar. İşte <coughs> ne oldu bana arkadaşlar? Şurada Mortis var. Onu alabilir miyiz? Alamayız. Alabiliriz. Ya hayır. Aldık. Tam son anda aldık bu arada. Son yani. Son anda gidiyorduk tam. Canımız bir vursaydı o gitmiştik. Ama biz yendik. O Brock var şurada. Şurada. Heh, aldık onu. Bir Brock daha var bak şurada. Yok o değilmiş. Eyvah. Ya. Özel gücüm yakından ya. Hayır. Şunu da yaptık arkadaşlar. Şimdi bir kere daha gireceğim. Bütün hepsini tamamlayacağım. <clears throat> Öylece olacak. <clears throat> Ben niye o kadar sürdüm ya? <clears throat> Herhalde heyecandan arkadaşlar ya. Daha yeni de kanal açıyorum. Neyse arkadaşlar. Şu Mortis'i biraz şuradan vuralım mı? Vuralım.
Evet. Vurduk. Özel gücümüzü de doldurduk. Bak şuraya düştü. Şuna biraz vurduk. Aldık. Aldık. Şunu da. Eyvah, ondan Edgar'dan biraz kaçalım. Eyvah. Bak şunu. Ama Edgar'dan bakın ya. Biraz arkadaşlar sıçrarsa olmaz. Ama o uzakta yok, özel güç dolu. Kaçın arkadaşlar. Ya ölür mü? Ölmedik ya. Onu da tamamladık. Hadi arkadaşlar devam. <clears throat> Arkadaşlar dediğim şey aslında size bu. Sıra sıra <clears throat> böyle şey yaptım gördüğünüz gibi sıra sıra bütün hepsini işte bütün şeylerimi topladım. Yani öbür sefer hiç ben şeylerimi yapamıyordum ki görevlerimi. Artık yapacağım. Yani yapacağım. Bunlar orada savaşsın. Ben de şurada şunu toplayayım. Şurada şunu alabilir miyiz? Şunu alabilir miyiz? Yok. Onlar orada 3 savaşıyor. Eyvah. Şunu alalım. Onlarla savaşsın. Oo. Oo. Şu an 3 kişi her yerden savaşıyor. Ben sakın oraya gitmeyeyim. Şuradan. Oo, bayağı yüklü. O bana sakın gelmesin arkadaşlar. Oo, bir yandı. 5 kişi nasıl oluyor ya bu kadar gazda? Ha, oralarda falan birileri. Ay. Ha, orada bak o şey herkesi kovalıyor. Kaçalım. Ha, Lula falan varmış arkadaşlar. Burada öyle oluyormuş. Arkadaşlar bir kez daha oynayalım. <clears throat> Ve geldik arkadaşlar. <clears throat> Ya da yok artık arkadaşlar, buradan gitmeyin. Sonuçta arkadaşlar onlar oraya sıçrıyor ya. Bak buraya mesela bu sıçramış.
8 kişi nasıl kalıyor hemen ya? Ben de şurada oyuna gireyim. Şöyle. Biri beni izliyor arkadaşlar. Hemen kaçalım. <clears throat> Gaz ölmeyelim. Biri var mı? Yok. Şurada bir Colt var. Şu Colt'tan kaçabilir miyiz? Kaçamayız. Şunu da tamamladık arkadaşlar. Geldik sıradaki şeye. Evet. Şimdi arkadaşlar öyle bir geldik ki. İki tane açabilmişiz arkadaşlar. Arkadaşlar yani bütün değil de biraz görevlerimi bitirdim gördüğünüz gibi. Evet, bitmiş bayağı. Arkadaşlar son şu kalmış. Onu da ben kendim yapayım. O zaman bay bay arkadaşlar.